Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî lâ yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Kâlallâhu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Fe izâ feragte fansab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Saygıdeğer dinleyicilerim ve izleyicilerim, Derince Müftülüğü, Kur'an'da adab-ı muaşeratın sosyal hayatımıza yansımaları dersimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim sayınızı meşgul, zembinizi mağfur, amellerinizi, amellerimizi makbul eylesin. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Evet, bir iş yapmada adab-ı muaşarat. Mutlaka her birimizin sayılmayacak derecede günlük hayatımızda işlerimiz var. Bu işleri yapmada Kur'an'ın koyduğu ölçü nedir? Nasıl hareket etmemiz lazım? Nasıl davranmamız lazım? Evet, iki tane ayet okuduk Sadr suresinden. İki ayet okuduk. Bir de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda ne buyurmuşlar? Başka ayetlerden ve hadisi şeriften, hadisi şeriflerden istifade edeceğiz. Evet, bir işi yapmadan onun bir niyetinin olması lazım. Niyet hayır, akıbet hayır. Allah Resulü öyle buyurmuşlar. Birinci dikkat etmemiz gereken konu bu. Hangi işi yaparsak yapalım ona bir niyet etmemiz lazım. Mesela evimizden çıkıp cuma namazımıza gideceğiz. Cuma namazımıza gidişimizi bile evimden çıkıyorum, cuma namazına gidiyorum, Allah'ı zikrediyorum diye bir niyetimizin olması lazım. Çünkü Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem innemel a'malu bin niyyat hadisi şeriflerinde böyle buyuruyorlar. Ameller niyete göredir. Kişinin niyeti neyse ameli odur. Birinci dikkat edeceğimiz konu bu. Ama bazı konular var ki Allahu Teala ferdin dışında toplumu da ilgilendiren konular var. Yapacağı davranıştan toplumu da ilgilendireceği konular var. Aile efradını ilgilendireceği konular var. O konuda da Rabbimiz bize bir ölçü koymuş.
Ve emruhum şura beynehum ve mimma razaknahum yunfikun. Onlar işlerini istişare ile yapar. Ve emruhum şura beynehum ve mimma razaknahum yunfikun. Allah'ın verdiği rızıklardan da infak ederler. Yani bir işin yapılışında eğer başka birilerini de etkileyecekse, başka birileriyle efendim alakası, irtibatı varsa istişare önemlidir. İstişare çok önemlidir. Neden? Allah emretmiş. Ve emruhum şura beynehum ve mimma razaknahum yunfikun. Allah tavsiye etmiş onlar. Tabir etmiş Allahu Teala bize yol göstermiş. İş, işlerini istişare ile yaparlar. Bunu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde görüyoruz. Bedir Savaşı'nda Allah'ın Resulü orduyu yerleştiriyordu. Savaştan anlayanlar, yanlış hafızamda değilse hatırlamıyorsam, Allah Resulüne dediler ki ya Resulallah, bu ordunun bu şekilde yerleştirilmesi vahiy mi, sizin tercihiniz mi? Allah Resulü benim tercihim deyince ya Resulallah bunu şöyle yapsak daha güzel olur. Peygamberimiz Efendimiz yapacağı her işte ama her işte istişareye önem vermiştir. Çünkü Allah ve emruhum şura beynehum ve mimma razaknahum yunfikun buyurmuştur. Demek ki yapacağımız bir işte ikinci ana unsur istişarenin olmasıdır. Hani atalarımız demişler ya, akıl akıldan üstün gelir. Öyle güzel akıllar, öyle güzel görüşler, öyle güzel fikirler çıkar ki bizim düşündüğümüzün fevkalade üstünde ortak akıl dediğimiz bir akıl ki biz buna istişare diyoruz. Var olan herkesin, e, konuyla alakası olan herkesin olacak bir istişare, meşvere meclisinde görüşünü kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim almamız lazım. Geldik üçüncü maddeye geldik. Niyet ettik. İstişareyi de yaptık. Ama bu işin oluşunda bizim asıl güveneceğimiz, yardımını beklediğimiz alemlerin Rabbi olan Allah. Kulte ma şa'allah la kuvvete illa billah in terani ana aqalle minke malen ve veleda. Diyor ki sen, Allah burada bir olayı anlatıyor bize. Sen diyor Allah dilerse olur diye. Yani biz tedbiri alacağız, niyetimizi yapacağız, istişaremizi yapacağız ama bir işin ortaya çıkışında üç ana unsur vardır.
Bu üç ana unsurda kul kasiptir, Allah haliktir. Kul niyet eder, Allah halk eder. Kul cehd eder, Allah yaratır. Onun için yapılacak işler hangi, ne türlü iş olursa olsun Allah'ın dilemesi olmasa olmaz. Allah'ın dilemesi olmasa bir ağacın yaprağı bile yerinden kopup yere düşemez. Onun için Ya Rabbi ben böyle bir işe niyet ettim. Meşveremi yaptım. Şimdi işimi sana havale ediyorum Allah'ım, bu konuda bana yardım et diye Allah'a dua edeceğiz. Evet, işe koyulduk, niyeti ettik, istişare yaptık, işe koyulduk. Geldik bir diğer madde, dördüncü, Allah'a da sığındık. Dördüncü maddeye geldik. Feyza faragte fansab ve ila rabbike fergab. Yani bir iş bitti, olayım bitti böyle düşünmüyoruz. Bir iş bitince başka bir işin başlaması lazım. Müslüman boş duramaz. Müslüman zamanını boşa harcayamaz. Çünkü en kıymetli nimet, en kıymetli, en değerli nimet vakittir, zamandır. Her şeyi zamanla kazanırsın ama zamanı hiçbir şeyle kazanamazsın. Bunda da bir ölçünün olması lazım ki o da şu: zamanı çok kıymetli, çok değerli, zamanı kullanmamız lazım. Boşuna heba etmememiz lazım. Mesela ders çalışıyoruz. Öğrencilerimize de bir örnek olsun, kendimize de bir örnek olsun. Hep aynı işi yapmak insanda bıkkınlık getirir. Uzmanlar diyorlar ki bir insanın ders anlama kapasitesi, kabiliyeti kırk beş dakika o dikkat devam eder. Ondan sonra dikkat dağılmaya başlar. Kişiden kişiye değişebilir. Ne yapması lazım? O işi değiştirmesi lazım. Mesela matematik çalıştı kırk beş dakika. Bir ara vereceğiz. Hemen akabinde yine matematikten ziyade mesela bir tarih kitabından tarih çalışsak, bir edebiyat kitabından edebiyat çalışsak. Efendim edebiyatı bitirdik. Bir başka biyoloji çalışsak, fen bilgisi çalışsak. Yani işi çe- çeşitlendirme lazım, çe- çeşitlendirmek lazım. Birini bitirdim, iş bitti. İş bitmiyor. Olay devam ediyor, hayat devam ediyor, zaman alabildiğine gidiyor. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Evet, konumuzu toparlayacak olursak bir iş yapmadaki adab-ı muaşarat nedir? Ölçü nedir? Bir, niyet edeceğiz. İki, meşvereden vazgeçmeyeceğiz. O işi istişare ile ilgili taraflarla istişare, bir ailede bile bir istişare meclisinin olması lazım. Meşvere meclisi diyoruz. Üç, ikiyi yaptık. Üç, işe koyulacağız ama işin başında Bismillah, sonunda elhamdülillah demeyi de hiçbir zaman ama hiçbir zaman unutmayacağız ve işimizi Allah'a havale edeceğiz. Bir işi bitirdik, bitti demeyeceğiz. Müslüman boş zaman geçirmez, hemen bir başka işe koyulmamız lazım ve Rabbimize güvenmemiz lazım diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Cumanız, cumamız mübarek olsun.